Bakın. Okuyucu ilk bakışta bu basitlik, sadelik ve netlikten dolayı çözümleri yadırgayabilir. Aslında olay son derece basit. Ama karmaşık hale getirilmiş. Evet. Ancak bu denli basit olan ve sade görünen çözümleri kabul etmek kolay da değildir. Birçok kimse yargı sorunun yüksek yüksek mahkemelerde çözümde olacağını düşünür. Oysa tam tersine yüksek yüksek mahkemelerle çözüm son derece basit ve sade olan teminata dayalı ve en küçük yönetim düzeyinde uygulanması gereken tahkim sistemidir. Son derece basit sistemdir yani.
Hakemlik sistemi yani.
Evet. Yönetim bakımından da sorun sade ve basittir. Merkezi ve vesayet sistemi yerine dengeye dayalı yerinden yönetim ve merkezi sistem arasında dengeyi tesis alan nahiye modelidir. Şimdi bunu ben burada o zaman yazmışız 2000. Bunun girişi var, şusu var, busu var. Ben okumanızı tavsiye edeceğim. Zaten hani ben daha geniş açıdan bakacağım. Ama bu kitabın önemi şurada. Yani devletler merkezde anayasa yapıyorlar. Fakat daha bir sene geçmiyor. Bir ay geçmiyor veya 3-5 sene geçmiyor. Tekrar olmadı yeniden yapalım diyorlar. Ya bunu tartışmaya bir açacaksın. Adım adım, yani bütün kurumları, bütün şunları en küçük birinden en büyüğüne kadar oluşan takip edeceksin. Yani anayasa şeyini takip edeceksin. Aşağıdan yukarıya doğru en son neler geliyor onu metne getireceksin. Yani yukarıdan dayatılarak gelen anayasa yerine aşağıdan yukarıya doğru özellikle bilim insanlarının, özellikle halkın hepsinin katılacağı mekanizmalar kuracaksın diyoruz. Yani yukarıdan geldiğinde gidiyorlar Meksika'da böyleymiş. Tamam. Sonra gidiyorlar Almanya'da böyleymiş. Sonra gidiyorlar İtalya böyleymiş. Ya kardeşim, İtalya'nın şartlarıyla senin şartların aynı mı? Senin getirdiğin anayasanın toplumsal yapıyla oranın toplumsal yapısı aynı mı? İşte Sovyetler Birliği, şimdi Rusya diyor. Onun da aynı mı? Değil. Onun için bu anayasa meselesi ama sadece bizim Türkiye'nin sorunu değil bu. Bakın. Bütün dünya ülkelerinin sorunu. Hepsi birbirini taklit ediyorlar. Mesela ben Sovyetler Birliği'nde bulundum. Sovyetler Birliği'nde anayasa metnini, tabii o Sovyetlerin kendi bir anayasası vardı. Tabii Rusya ayrılınca önce Rusya bir anayasa yaptı. Ondan sonra bütün cumhuriyetler Rusya'yı tak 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 tak, hani zaten Rusça'da konuşuyorlar hepsi. Bazıları Kırgızca'ya, bazıları Özbekçe'ye, bazıları işte Türkmence'ye çevirdiler ama tabii yine halk okumuş kesim Rusça bildiği için mecburen onlara uydular. Yani herkes herkesi taklit ediyor. Özü bu yani.